Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube Simulator oynuyoruz. Bakalım ne olabilecek miyiz? Bu oyunda ünlü olmaya çalışıyoruz. Bunlara mı tıklayacağız? Tıkla. Ne oluyor şimdi? Ünlü mü oluyor? Mesaj gelmiş. Bir şey diyor. Anguisto'da de de de. Hiçbir şey anlamadım. Eee recording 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 recording. Eee bu ne yapıyor? Ne yapıyorsun kardeşim? Böyle değil mi oyun? Allah Allah. Allah Allah. O zaman bir saniye. Sesim biraz kısa. Ne bilmiyorum. Bu ne? üç yüz doksan dokuz. Wow. Items diyor. Girelim. Ne oluyor burada? Ee, sell var. Sell. Ben geldim. Ta bu ne ya? Sell. Hadi geldik sell. Sell. Yok, anlamıyorum şey. Sell diyoruz. Sell. Hani anlamıyor musun? Sell sell. E ne oluyor? Ben şimdi buraya niye girdim? Anlamadım. Ben buraya girmek istemiyordum herhalde. Neyse çıkalım da. Ben az önce bir dolar mı kazandım? Ee, hiçbir şey anlamıyorum ben. Bakalım. Aa, oyunda koşulabiliyormuş. Shit var. Studio. Shit. Aa, aa bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne hiç beğenmedim. Herhalde benim bunu doldurup bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım herhalde ya, doldurup bunları. Doldur, dol, dol, dol. Şu iki yüz oldu, elli de olsun da bakalım bir yere satıyor muyuz yoksa ha, anlamadım daha o yüzden. Ha doldu. Edit videos. Buraya geldik. Ne oluyor? Hadi edit yapalım. Aa. Neyse hadi edit. Aa edit. Edit'e para mı veriyoruz? Neyse hadi edit'e para verelim. Edit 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 edit. Hadi yumrukla. Biz niye şu an bilgisayarı yumrukluyoruz? Bir daha yakından bile bakalım. Kardeşim ne yapıyorsun? Bu ne ya? Ben niye bunu yapıyorum? Ben bunu yapmak istemiyorum. Normal gibi dok. Dokun. Şuna dokun bak. Ne olur dokun. Ya vurma bak, hata veriyor. Bilgisayar hata veriyor. Yapma şunu ya. Bu acaba toplar mı?
Hmm. Hem. Hem. Elim vallahi yandı ya. Ah. Acaba bu bir bir şey yapmadan oluyor mu? Çok zor ya öyle. Ee ben şimdi bunu ne yapacağım? Telefon istiyorum ben. Bu diyor herhalde, bu mu? Ben geldim. Bu mu? Selam. Selam, aha bunlar mı? Evet bir saniye. Ee, bir buna bunu bakabiliyor muyuz? Aa, on dolar laptop azmış. Bakalım bu ne? Bu bizim telefonumuz herhalde. Ya bu zaten bende var iPhone. iPhone bu kadar kötü mü çekiyor kardeşim? Yo. Ben bunu istiyorum ya. Aldım bitti ya. Sevdim ben bunu. Bakayım bana ne kadar veriyor. Bakalım. on altı on altı mı? Çokmuş. Ay. Ben niye geldim şimdi? Hayır. E, aslında editlerim edit satmam lazım bir saniye. Şıp. Yine aynı yere geldim. Yok yok burası değil. Stüdyo stüdyo. Stüdyo. Ee, yine yanlış yere girdim. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Allah, bu sefer doğru yerdeyim. Hadi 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 çaks. Evet doğru yerdeyim. Hadi dolar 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 dolmaz bu. Yok dolmaz. Ben, bence bu dolmaz. O yüzden ben koş koş koş. Dur en son alete bakacağım. Bu ne lan? Aa! Aa! Wow! Lan bu ne? Ben bunu alamam, yok. İmkansız, yok. Hayır asla no. altmış yedi azmış. Olmaz. Eee ee, ee, ben hiçbir şey almadım oradan. Orada şu, şu çocuk aldı değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Hadi, onu sen aldın tamam mı? Ama sen aldın mı? Hadi bay bay.
Stüdyoya gir ve video yap. Hemen. De. E hani benim? Hani benim stüdyo? E bende bu da var. Aa, koltuk. Ekstra koltuk mu verdiler acaba? Al yan yana. Yan yana niye koydum ben bunu? Neyse. Otur. Oturdum. Niye yan tarafa oturdun? Hiçbir fikrim yok. O yüzden <laughs> seni düzelteceğiz. Ve bunlardan niye üç tane var? Ben bunları koyunca bir faydası olacak mı bana? Herhalde olmayacak. O yüzden şimdi silsem ne güzel olacak ya. Nasıl sileceğim ben bunu? Kul. Yok. Yani ben şimdi onu da sileceğim. Ben bu koltuğu. Kaldı bu. Heh. Ay. Şuraya koydum. Sonra sen, sen gözükmüyorsun. Sen koltuk musun ya? Bakayım. Evet. Hadi şimdi oldun. Binin bakalım, evet. Hadi. Ha şimdi oluyor. Edit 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 para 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 için. Her şey para için. Para. Para para. Neyse hemen artık bitsin be, ne paraymış ha. Para da para. Neyse hadi ben kaç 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 kaç. Kaç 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 diyerek koşalım. E neredeyim ben? Benim mekanım nerede? Benim mekanım orada. Items burada. Kayboldum. Neyse hadi. Doğru yeri bulursun. En sonunda bulacak. Bunu alacağım. Bunu istiyorum. Çok ucuzmuş. Çok. Aşırı ucuz. E E E E bu yüz kırk altı ise bir anda nasıl fiyat mı yükseliyor? Allah Allah. Bakalım bir daha. Ben unuttum çünkü fiyatını. üç yüz dolar yükselmiş ya, ondandır. Dolar çok yükseldi ya. Neyse. Bu ne ya? Yanıyor. Ben onu almam. Edit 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 edit. Ay dur, ben niye bunları editliyorum? Benim mis gibi cillop gibi bir tane bilgisayarım var. Neden yani? Hmm. Hmm. Şunu hemen koy yerine. Bunu al.
Herhalde çalışılmıyor koltuksuz. Bak evet, koltuğu ters koydum, çalışamıyorum. O yüzden bundan çalışacağım. Şaka yaptım. Ya bak, en iyisi ne biliyor musunuz? Bunu alacağım hepsini. Sil, sil, sil. Bunu da sil. Sonra şunu azıcık düzelt. Sonra yok, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Şu. Bunu da şöyle koyacağım. Bilgisayar geldiğimde şuraya hemen hallederiz. Hadi şırak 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 şırak. Evet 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 evet. Aa, hemen bitti. Neyse ben gidiyorum. Ee, e, bir de ekran kartı var. Hani hani ekran kartı yok, hani ben göremiyorum. Ben göremedim. E burada ters diyor. Bu tersler ne işe yarıyor? Oturdum bari bakayım. on iki dolar. on iki dolarsa satılıyor. Peki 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 peki. Ben on iki doları sevmem. Ben siyah severim abi. Ben siyah. on iki doları ben siyah satın aldım. Hadi bay bay. Bu da işte ekran şeyi. Şeyi. Şeyi şeyi. İşte anladınız siz. Yo, re, mo, sos bir şeyler dedi. Bu ne? Selam. Selam. Selam robot amca. Pardon abi, pardon dayı. Pardon babaanne. Neyse. Arkamdakine bakın. Bak bunu çekin. Ben şu an bunu fotoğraf çekmiyorum. Arkamdakiyle çekiliyorum bakın. Bakın hiç yanlış anlamayın, arkamdakiyle çekiliyorum. Heh. Gördünüz mü Efer? Bugatti'ymiş. Yanlış söyledim. Hadi çekilin fotoğraf çekin. Böyle bir şarkı yok bu arada, ben uydurdum. Neyse ben gidiyorum. Ekran kartı bulamadım. Ağlayacağım. Ya nasıl bulamıyorum ya? Kendime şimdi nerede bu ekran kartı? Spin hadi. dokuz Robux hemen veriyoruz. Hemen bak, hemen verdim. Hemen. E hadi C D kas diyor, Mars diyor, bir şey diyor, upgrade sanki ne, ne oluyor? Yok. Burada hiçbir şey yok abi. Ben oyunu anlayamadım ama neyse. Bir dahaki bölümde anlayacağım. Tabi videoyu beğenirsiniz. Diyeceğim, bu ne ya? <laughs> Hiçbir şey açamıyorum. Ben gideceğim ya. Bu bilgisayarı da zaten alamadım. Neyse hadi gidiyorum. Çap.
Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonu. Aa, yine unutuyordum. Hep unutuyorum her videomda. Eğer bu videoya dört like gelirse, hatta üç diyorum, düşürüyorum, üç like gelirse yine video çekeceğim. Yarın çekebilirim veya öbürsü gün veya öbürsü gün. Çok yakın zamanda video gelecek. Hadi görüşürüz.